Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte İnternet Cafe Simulator'da yeni bir serinin ilk bölümünü çekiyoruz. Bu İnternet Cafe Simulator'ı ben videolarda YouTube'da bayağı bir kişinin oynadığını gördüm. Beğendim, güzel bir oyundu, çekelim dedim bir. İlk önce şey var, kafemizin ismini bir oluşturalım. Kafemizin ismi ne olsun? Çınar Kafe. Çınar yazdık ama şöyle Çınar Kafe diye güzel bir ismimizi yapalım. İki oyun türü var. Biri işletmemizi direkt kendi 10.000 liramızla başlayacağız. Diğeri de ben biraz önceden baktım. Diğeri de bankadan 10.000 lira borç alıp işe başlama var. Biz borcumuzu almayalım. Biz direkt normal kendi şeyimizi yapalım. Evet. Girelim şöyle oyuna. Bakalım ne diyor? Bu kiraladığın otel odası, burada yemek yiyebilir veya uyuyabilirsiniz. İş yerine ulaşmak için ekrandaki işareti takip edebilirsiniz. Kapat bakayım. Bunun hassasiyet ayarı bayağı kötü. Şöyle fullleyelim. Aynen, süper. Şöyle ilerleyelim bir. Dediğim gibi önceden zaten ben biraz bakmıştım. Şöyle şuralar mutfak falan. Oyun çok güzel bir oyun. Tam bir işletmeci oyunu. Yani işletme oyunlarını sevenler için süper bir oyun. Tavsiye ederim. Şöyle bunları pratik yapmaya başlamamız lazım. Şöyle ilerleyelim. Tamamdır. Burası yanlış bilmiyorsam burası ikinci el yeri. Gaming Z6, bu bayağı iyi bir bilgisayar galiba ya. Öyle biliyorum. Burası bizim dükkanımız. Geldik dükkanımızı ilk önce bir temizleyelim. İçine etmişler dükkanı. Dükkan bok götürüyor ya. Şöyle tertemiz bir dükkan yapalım burayı. Şöyle. Zaten yanlış bilmiyorsam sadece burası, bu küçük oda, bir de burası açık şu an. Şuralar kilitli. Daha şeyimizde değil. İlerledikçe işte yavaş yavaş açacağız.
Aslında bu oyunu hızlı bitiririz ya. Kolay bir oyun hemen. Biraz bayağı bir oyunda bir ayrı çeşit çeşit kazanma yöntemleri var. Yani Bitcoin alıp satabiliyorsun veya işte mining yapabiliyorsun, mining aletleri. Ama bu oyunda mining aletleri suç olarak gözüküyor. Yani o yüzden polislere de yakalanmamamız lazım. Böyle bırakalım şunu. Güzel bir bırakalım. Köşeye. Şöyle şunu da girişe şöyle atalım. Şimdi bir şeyimiz yok. Burada bilgisayar. Burada da mutfak var. Bazen işte yiyecek içecek isteyenler oluyor. Onlarla ilgileniyoruz. Şu masamızın üstünde pizza kutusu kalmış, onu da alalım. Şöyle şurada şurada kalsın. Oturalım bir. Açalım bir bilgisayarımızı. Bakalım öyle ne var ne yok. Şimdi biz neye yatırım yapalım, yani neyden ilerleyelim? Şöyle bir girelim. Jetonlu oyun makineleri güzel. Çünkü onlara geldiklerine direkt parayı veriyorlar. Biz de o yüzden hırsız derdiyle uğraşmayız. Kolay kolay hırsızlar da gelip götürmüyor. Ama bilgisayar masaüstü yaparsak sıkıntı çıkar. Biz bir de şeye bakacaktık. Gaming Z6 3000. En iyi bilgisayar o. 3400. Aslında biz hepsini bundan mı dizsek ya? Mouse her şeyi var zaten. Birkaç oyun da alırız. İlk önce biraz ilerleriz. Sonra biraz mining yaparız. Aynen. Şöyle gidelim bir bakalım. Burada da ayrıca işte satış tabancamız var. Beyzbol sopamız işte dediğim gibi hırsızlar falan varsa onlar için. Burada bir de sıcaklık ölçerimiz. Şu an iyi yani. Öyle şeylik bir durum yok. Daha açık değiliz. Şöyle kapatalım. Aslında bunu da alabiliriz. Bu da iyi kasalardan biri. Gaming Z6 buna kadar. 1900 mü orada? Aa, 999 mu? Çok ucuz. At şunu şöyle. Koy şunu şöyle. Biraz sert yaptık ama olsun. Şuradan. Bunlar hepsi ucuz. Ya, o sandalyede bir bakalım biz ne kadar verdik? 2. Şimdi hesaplarım ben bunu.
Şöyle. At. Biz buraya da bir masa aldığımız zaman tamamdır. Güzel bir hemen şeyimizi kurduk. Zamazor'dan. Tabi Zamazor. Diğer hiçbir şeye reklam yapmayız. Şöyle ne diyor? Belirli ağırlıkta kolayca taşınılacak dayanıklı bir masa. Almışken acaba düzgün bir şey mi alsak? Şu sıkışın taşınan bir bilgisayar masası. Şu en iyisi. Televizyon için bir masa. Bu 2 yıl garantimli. Bu da oyun konsolu. Aa, bu da şey, konsol da var. Şey de yapabiliriz. PlayStation'da dizebiliriz. Olursa eğer ikinci LC'de gelirse dizeriz yani. Bilgisayar, biz bir tane iyimiz olsun. Gelmiştir o, şimdi gidelim ilk önce bir şeyimizi yapalım. İlk kazancımızı bir alalım. Şöyle. Biraz da mining için bir şeyler istiyorum. Mining de olsun. Şöyle. Tamam. Köşeye hizalanacak şekilde. Oldu. Tamam, sandalyesi de tamam. Şöyle. Tamamdır. Şimdi dükkanımızı açabiliriz. Evet, gel vatandaş gel. Teyze gelmek istiyor musun? Teyze. Teyze kurban olayım gel. Neyse. Devam edelim. Şimdi zaten daha bir fazla bir eşyamız olmadığı için şey olmaz. Bir de şurada şöyle bir şey var. Geçelim. Dayı oğlu sen hayırdır? Şöyle BTC miner, yani Bitcoin şey yapıyor. Madenciliği yapıyor. İlk müşterimiz. Bir de şöyle bir şey var galiba. Biz adamlara vurunca bize ceza geliyor. Şöyle yerleştirelim. Şu an bu misal Bitcoin yapıyor. Bakalım. Çikolata istiyorsun da bizim çikolatamız yok ki. Neyse. Ah. Müşterileri rahatsız ediyor. Sen niye müşteriyi rahatsız ediyorsun? Ha? Niye müşteriyi rahatsız ediyorsun? Akıllı ol. Dayı oğlu sakin ol. Sakin ol. Tamam, bekleyelim. Bu da parasını vermeden giderse. Bu bayağı üzgün gidiyor ya. Bu niye böyle? Bilgisayarın da kötü değil. Aa!
Yeni fark ettim. Arkadaşlar belki siz görmediniz ama adam kötü içerikli video izliyordu. Yani P O izliyordu işte. Siz anladınız. Ne bakıyorsun dayı, ne baktın? Ya bileydim ya. Pih, keşke biz buraya kuraydık. Ben şeyi alıp buraya kurmayı düşünüyorum ya. Çünkü sürekli biz bunları kontrol etmemiz gerekecek. Direkt en azından burada gözümüzün önünde olurlar. Böyle mi yapsak? Neyse artık. Buraya mı geleceksiniz? Gelin gelin gelin. Bakalım. Bize yorum yapmışlar mı hiç? Ve kafa sahibi onu dışarı attı, beni rahatsız ediyordu. Oo bak, güzel şeyler gelmiş. Şuradan da dediğim gibi kripto paralarımızı ayarlayabiliriz. 0,010 ne kadar ediyor? Evet, görüyorsunuz. Süper bir kazanç elde ettik. 46 dolar. Biz biraz kazı kazan vardı ya. Kazı kazan nerede? Ha. 100 liralık bir kazı kazan yapalım. 5K. Hiçbir şey. Son kez bir kazı kazan. 100 lira. Kaybettiğimizi geri aldık. Hadi be. Aa, bir şey çıkmadı. Son kez. 100 lira aldık. Ya tüh. 100 lira buradan bir de bu. Aa. Vallahi 100 liraya çıkardık. Neyse. Fazla da gördüğünüz gibi bir şey kazanamadık. Full zarar, full zarar. Gelen oldu mu ya? Ay, yanlış yere. Bu bize giderken para verdi mi? Niye kimse gelmiyor lan dükkanımıza? Lan gelin gelin, size oyun alacağız. Aa, biz oyunları da alalım diyeceğim de oyunlar da pahalı ya. Girsin başka şeylere baksın kardeş. Biz her şeyi de yapamayız. Biz acaba yanlış mı yaptık ya? Yanlış yoldan mı yürüdük? Ya da yok. Biz şeyimizi alalım. İlk önce bunun bir masasını alalım. Şöyle. Çünkü bunlar daha ucuz. Daha iyiler. Masalar. Nerede o? Game konsol masası. Şunu 1500 ama ya. Dünyanın parası. Neyse, yapacak bir şey yok. Kazanmak zorundayız çünkü para. Yoksa biteceğiz. Başlangıç için uygun bir oyun konsolu. Bazı oyunlar çalışmayabilir geç. Piyasa en kaliteli oyun konsollarından biri. 2600. Almışken acaba bunu mu alsak?
Mantıksız gibi ama biraz. Ne diyor? Orta seviye L siyah model oyun konsolu. Bu olsun o zaman. Bir de biz buna bir tane güzel konsol alalım. Buna gerek yok. Bildiğimiz normal oyun konsolu olsa yeterlidir. Paramız da bitti. Biz sandalye de alamayacağız. <laughs> Bakalım şu an kötü gidiyoruz. Evet. Masamızı almıştık zaten. Sandalye alacak mıyız? Varsan müşteri gelmiyor acaba hiç. Biz onu buraya kurmamız gerekiyor. Şöyle at şuraya. Gel buraya. Tamamdır. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Tamam hepsi. Süper. Şöyle. Tamamdır. Sopa nerede? Sopa nerede? Ye. Oo, her şeyimiz gelmiş. Hemen hemen kur kur kur. İçeri olmasın, burada olsun. Bu konsolumuz şöyle şurada dursun. Sen de geç şurada dur. Sen masasın, sen gel. Bir saniye sakin. Bunu da buraya kuracağım. Biz en büyük şeyi unuttuk. Biz buna televizyon da alacağız. Şunu kenara şöyle koyalım. Televizyon gelecek de televizyon kötü bir şey alırız büyük ihtimal. Bu da tamam. Sandalyesi artı bir de buranın televizyonu yok. Acıktık da. Biz şu an çok kötüyüz, işlemiyoruz. Ne yaptık lan biz? Ya eve gönderdik, neyse. Şu an peki o Bitcoin'in bize biraz yararı yok mu? Biraz kazı kazandan da bir şey. Biz ne yapmalıyız biliyor musunuz? Bizim gidip bu da değil. Nerede o? Nerede o?
Bundan bir tane açmamız gerekiyor. Ya varız ya yokuz diyeceğiz. Bismillah diye açtık. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın ki rahat olalım diyecektim ki çıktı lan galiba. Aynen lan. Neyse tekrar deneyelim. Kaybedeceğimiz çok büyük şeyler var. Hadi çıkar o. Ya niye çıkmadı? Ne diyorsun lan sen? Tekrar deniyoruz. Bu sefer yapacağız eminim. Güveniyorum kendime. Güvenerek yaptım. Kendime güvendim, yanlış yaptım. Neyse. Hadi bir tane de bundan çakalım. Şöyle o morundan bize versen ne olur yani. Bence bir şey vermedi ama. Verdi. Yok yok. Zarardayız gene. Bizim televizyon almamız gerekiyordu. En kötüsünden almamız gerekecek. Ne diyor? Çok yüksek bir çözünürlüğe sahip olmayan televizyon. En çok satan televizyonlardan biri. 2 yıl garantili televizyon. Ben mantık işi yapmaya çalışacağım. Şu an burada şöyle bakalım. Almaya çalışsak da şimdi bu bize sıkıntı çıkartır. Biz en iyisi gidip şey alalım. Şöyle yapalım. Müşteri falan gelmedi mi? Hiç mi gelmez ya? Bir dükkanın hiç mi müşterisi olmaz? Ayıp. Hani günah böyle şeyler. Lan hala çikolata istiyor. Ne çikolatası kardeş? Neyse. Saat kaç? 9.30. Şey de bitti zaten. Ya da biz açalım. Ya şimdi evet, başka da çaremiz yok zaten. Full her şeyimizi miner'a yatıracağız. Biz bankadan kredi çekebiliyor muyuz ya? Bir bakmam lazım. Çekebiliyorsak biraz kredi çekerim. Çekilmiyor diye biliyorum ya. Bileydik böyle olacağız. Ne bileyim. Şöyle açalım şunu da. Hala mı çikolata? Ya tükürürüm senin çikolatana, bu ne çikolatasıdır? Yok lan sana çikolata. Kimse de yok ki. Kendi kendimize kavga ediyoruz ya. Şu an dükkan çok kötü batmaya doğru gidiyor. Son çare bilgisayarlarımızı satacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu kasada bakacağım ne kadar vermiş. Ama gün gelecek. Herkes bizi kıskanacak. Hala çikolata. Tövbe estağfurullah.
Ver lan şunu kazma. Fırlat lan şuraya. İstiyor musun lan hala çikolata? Baga girdi lan. Şansımız yemin ediyorum sıfır şansı ya. Fırlatırım. Ter lan. Şunu da şuraya fırlat. Sen gel. Sen de şuraya git hadi. Gel buraya. Hı, şu şurada. Çevir şöyle. Hala istiyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Bilgisayarımız değerli. Bilgisayarımız en iyi bilgisayar. De bir şey yaramıyor. En iyi bilgisayar sadece. Ben sonradan fark ettim yasaklı şey izlediğini. Şerefsiz adam. Oğul uzaklaş. Uzaklaş, buraya fazla gelme. Bu 1999. Bizim paraya ne oldu? Ha şey aldık ama. BTC aldık. Eğer şey alabiliyorsak bir tane de şey alalım. Televizyon artık almışken. Kötü olacak da. Biz çok pis batmaya doğru gidiyoruz. Bunu sipariş ettim artık. Bekleyelim bu da gelsin öyle gidelim. Çünkü gece... Oo. Şu an paramız kadar şansımız var. O yüzden pek bir şansımız yok gibi. Biz burada dursak acaba kucağımıza düşer mi? Diyoruz. Bu kadar uzun sürüyor mu ki? Aha. Kucağımıza düştü hakikaten de. Lan. Ters eklemedik değil mi? Koy. Yo doğru da. Ya ağzın. Sen de gel. Şu köşede kal. Ya bana dalga mı geçiyor ya? Ya koyul işte.
Masa mı oraya şimdi? Koyduk. Şimdi bir deneyeceğim. Lan gel buraya. Şöyle ha. Sen de. Sen de şöyle arkada kal. Gel. Sen de. Tekrar. Son kez. Son kez şansın dene. Tövbe tövbe ya. Sen gel buraya. Sen oradan uzak duracaksın. Şöyle. Bir. Bir kere şuraya sen gir. Ama yeter ama. Girmiyorsa biz bunu niye aldık? Tipe bak, bir de televizyon olsa. Ver lan şu tabancayı. Tükürürüm senin gibi şeye de ha. At lan şunu. Kapat lan dükkanı. İstemiyorum lan böyle bir şey. Gelmiyorum lan dükkana. Açın lan kapıyı. Vallahi ya. Bu ışıklar da açık. Neyse bizi ilgilendirmez, bina ışığı sonuçta. Bizim acayip bir şekilde bir mantık bulup ilerletmemiz lazım. Bakalım nasıl ilerleteceğiz. Ya bu da zarar. Neyse biraz aç kalak. Zaten yeterlice var. Kapat lan şunu. Vallahi ya. Aa. Aa. Ha. Ay ben de sandım bize para gelmiş. Ne parası? Sen ciddi olamazsın. Bu kadar 760, 1050. Çok ucuz lan bu. Al lan bunu. Aç lan kapıyı. Şimdi bu buraya mı olmuyor? Bir dakika. Git sen bir. Sen gel. Sen bir şuraya git. Bir saniye.
Bu da gitmiyor. Ya şansımıza tüküreyim. Biz yanlış yaptık ya. Her bok yanlış gidiyor. Bir tane düzgün... Defol git lan. Sürekli zarar üstüne zarar yaptırdın bize zaten. İyisinden gidip alacaktık. Almışken her şeyin iyisinden alalım ki. Sonra böyle boş saçma şeylerle uğraşmayalım ya. Yalan mı? Nerede bizim fırça? Fırçayı alalım. Sil lan buraları. Çalış. Silsene lan. Ay. Neyse. Bitcoin'e karışmayacağız. Bence biz o Bitcoin'den de BTC miner'ından da büyük bir darbe yiyeceğiz gibime geliyor ama. Bakalım. Ürün satan o zaten şeyimiz satılmıştı. Ondan para gelmişti. Ulan yok yok. Çikolata yok. Neyini anlamıyorum ya? Faturalar. Faturalarımız da gelmiş bir sürü. Sürekli geliyor fatura. Bizim o paramız neye gittik? Saçma sapan şeyler aldık. Şimdi bir bilgisayar yapaydık. Bilmiyorum ama <laughs> şu an saçma saçma şeylere gitti ama. Ha, şimdi görüyoruz. Dağılın gidin lan buradan. Bakalım ne kadar şey yapmıştır. 0-200 iyi mi lan? Vay. Sat lan şunu. Temiz iş yapmış lan. Biz o zaman onu yapalım. Aa. Ne oldu lan? Ya virüs girdi bilgisayara. Neyse tam zamanda satmışız. En azından kriptolarımıza bir şey olmaz. Biz o zaman şimdi saygılar. Şimdi ucuzundan bir tane. Ucuz değiller ki bunlar. Sürekli pahalı, sürekli. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bir televizyon alsam, getirip buraya tuttursam. Büyük düzgün bir tane. Aa, düzeldi galiba ses.